Selam dostlar, Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle yine karşınızdayız. Kena Bridge of Spirits serimize başlıyoruz. Bu oyun muazzam bir indie oyun, yani bağımsız bir yapım. Çok da sevilen bir oyundu. Kanalımızda oynayamamıştık ilk çıktığı zaman. Başka oyunlar vardı. Onları oynarken işte şimdi yani onlara zaman kalmamıştı. Şimdi bu güzel serimize giriyoruz bakalım. Bu herhalde ama orta zorluk iyidir. Bu ayarları yapalım. Siz kendinize göre bunları ayarlarsınız. Yani ekranınıza göre. Başlayalım bakalım dostlar. Heavy TV kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayalım efendim. Bu arada serimiz 4K kalitesinde olacaktır. Eğer internet hızınız uygunsa 4K olarak izlemenizi tercih ederiz. Yani öneririz. Hadi bakalım. Bu arada konuşurken şunu okuyamadım da siz durdurup okursunuz. Grafikler bayağı iyi bu arada. Yani bir bağımsıza göre gayet gayet iyi. Hadi bakalım. L1 Us. Biraz öğreniyoruz. Ha. Bunları öğreniyoruz öyle mi? Burada ne kadar olay var bunları öğreniyoruz. Şu an oyunu öğrenme aşamasındayım tabii ki. Bunları mı yakıyoruz yani? Daha önce oynamadım ya. Şimdi sizlerle beraber ilk defa oynuyorum. Buradan git diyor bana değil mi o? Dur oradan gideceğim de. Sağa sola bakınayım. Aydınlat bakayım etrafı. Bu vuruş. Onu gördük. <laughs> Oo, yazılar geldi. Buraya git diyor bana işte.
Bir mağaradayız. Biz neredeyiz? Ne yapacağız daha bilmiyorum. O ilk baştaki yazıyı okuyamadım ya. İşte eşsiz birkaç odundan maske falan varmış dedi. Ölülerin maskesi mi öyle bir şey dedi, sonra geçti. Tamam, okuyamadım yani. Buraya mı gidiyor? Ha, burada kapıyı açacağız. Ha, boncuk boncuk onları açıp kapıyı açıyoruz. İlginç bulmaca dinamikleri var herhalde bu oyunda. O belli. Aha, kapışacağız mı?
Why have you come?
Niye geldin?
I sense suffering here, Spirit. Do you need help?
Acı çektiğini gördüm. Yardım ihtiyacın var mı? Ruh.
Nothing. Oh, suffering.
Acı çekmek hakkında hiçbir şey bilmiyorsun.
This is my home,
Burası benim evim.
my village.
Benim köyüm.
Turn back, spirit guide.
Geri dön. Gel bakalım. Dodge'umuzu da yapalım. Birkaç tane ruh var. Bir şey değil bunlar. Daha hiç vuramadılar ama. <laughs> Bunları açacağım herhalde. Bir yeri açtım. Herhalde şurayı da açacağım. Sonra kapı açılacak. Büyük ihtimal. Tatlı bir oyuna benziyor ya. Çok hani aşırı yüksek bütçeli bir oyun da değil. Ona rağmen gayet güzel. Yeryüzüne çıktım abi. Geri dön ruh dedi bana ama ben yeryüzüne çıktım.
Değişik değişik yuvalar var. Daha şu an bilmiyoruz. Çözemedik oyunu. Tilkiler var. Lan tatlışlar. Nereye gidiyorsunuz? Gençler.
I saw him here somewhere.
Burayı sanki gördüm daha önce. Burada bir yerde gördüm onu dedi.
Where did he go?
Nereye gitti? <laughs> Yaprak mı oldun? Tatlış. Ne yapıyorsun? <laughs> Ha, bir de büyülü bir yaratık bu.
Hi there.
Selam. Bunlar da kayboluyor. Burası bildiğin büyülü bir orman. Ya da büyülü bir dünya. Tatlış ne yapıyorsun? Gel. Collect. Bir arkadaş buldum. Özelliğini kırdım. <laughs> Ben sana zarar vermeyeceğim. Merak etme.
Hi. Oh, it's all right. What happened here, little guy?
Ne oldu? Ne oldu bakayım sana böyle küçük minik çocuk. Ben de büyülüyüm bak sen gibi. <laughs> Gel bakalım hadi gidelim. Nereye gideceğimizi şu an bilmiyoruz. Daha fazla Rot ara diyor. Bunun adı Rot'muş. Hop. Değişik değişik bulmacalar var. Çift zıplamamız var. Geliyor mu Rot? Geliyor mu canım? Yani o kayboluyor ya büyüyle.
There she is!
Ha, orada.
Run!
Kaçmayın lan. <laughs> Bir tane daha bulduk. Gel. <laughs>
Ya, halo teman baru.
5 tane varmış toplamda. Arkada yok değil mi? Şurada bir yerde. Tatlış oyunlarda bugün. Başta böyle bir şey başladık. Hani kasvetli bir oyun türüydü. O ne? Burada mı? Çift, çift yapacağız ha. Biri de burada. Gel. Rotlar biraz daha büyük onlardan galiba. <laughs> Başka.
Hi, Benny!
Gelin oğlum buraya. Kaçmayın. Hop. Bunun içine mi gizlendi? <laughs> Arkama taktım bunları, gidiyorum.
Hai.
Hi. Mesela interaktifleyebiliyorum buradan. Mesela öp mesela. Kiss yap. Neyse. Oradan aksiyona girebiliyoruz.
Run quick!
Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Buradayım işte. Bir dakika, bu arada aşağıda bir şey var mıydı? Onu bakmadım ha. Aman aman aman. Buraya henüz giremiyorum herhalde. Burası rotlu. Burası neymiş? Gizli bir yer mi? Yo, burada da varmış. Bir tane kaldı bu arada. Benden gizlenemezsin. Canım benim. Bir tane kaldı da şuraya henüz girilmiyor. Orası rotlu. Yani rot dediğim işte rotten. Çürümüş anlamında. Bizim rotlar değil.
Diğeri de orada mı ki? Şöyle bir daha bir bakınayım. Şu ağaçtan çıkılmaz değil mi? Yok. Buralara daha gidilmiyor. Bir taneyi de bulacağım daha. O da herhalde buradadır. Gençler. O da burada. İçine mi saklandın? Yo. Ha evet buradaymış. <laughs> 5'te 5. Ha, bunları aldıkça seviye atlıyormuşuz baksana. Ha, yeni aksiyonlar elde ediyoruz. Ha, rotları buraya göndererek bu çürümüşlüğü engelliyoruz yani. İlk özelliğimizi aldık. Anlaşıldı. Gönder bakayım oraya. Hadi. Şimdi şurayı da patlat değil mi? Doğayı böylece kurtarıyoruz. Ve kendimize yol açıyoruz. Güzel. İşte böyle bulmacamsı işler yapmışlar. Haydi. Bizim veletler nerede? Tabii ki oraya gidemeyiz ama zaten gitmemize izin vermiyor. Kapalı yol. Tamam. He, bak buna çıkabiliyoruz. Güzel. Bu ne? Bu ne? Burada bir tane daha var. <laughs> He, bak buradan bana gösteriyor. Buradan çık diyor. Tamam. Anladım. Peki şu arkada ne var? Oraya da bir bak bakalım.
Geldiğim yol burası? He, buradan da çıkabiliyormuşum yani. Olay oymuş. <laughs> Arkada bir şey kalmasın diye uğraşıyorum. Tamam. Aha bir rot. Rot daha var. Bir rot derken işte çürümüş rotla bizim rotlar biraz daha farklı. Git bakalım oraya. Oo. Ha, birisi varken bunlar korkuyor diyor. He, bunlar varken onları patlatıyoruz öyle mi? Gönder bakayım onu oraya hemen. He, onları tamam. Oldu. Bunu da açtık mı? Niye açmıyor? Uzak kalmışım birazcık. Güzel. Tatlışlar. Merak etmeyin. Yanınızdayım. Gene veletler kaçıyor. Buna git diyor. Evet tamam, bunu kullanacağız. Önce bir etrafa bir bakınayım da. Ne var ne yok bir göreyim. Use road. Neymiş o? Niye kullandım bunu? Cam mı aldım? Ne yaptım? Tamam ona gideceğim. Bekle azıcık. Bir etrafa bir bakınayım ya. Tatlış. Az bekle. He, buraya gideceğim. Tamam. Yolu oradan açacağım. Onu öğrenmiş olduk. Yardımcı oluyor bana ya.
Right there.
He, bunlar onlar mı itiyor? <laughs> Gel. Dur dur.
Right there.
Gelin bakayım. Buraya mı taşı? Şuraya mı taşı diyor yani. Release object ya. Onu bırak diyor.
Go.
Az önce tam okumadım bak onu. Hadi. Yo, buraya taşıyacağım da nasıl? Getirin buraya. Buraya taşı işte. Nasıl taşıyacağız? Az önce diyordu bak, unuttum ya. Yani görmedim daha doğrusu. Taşıyayım bakayım hadi. Nasıl taşıyacağım onu? Buraya bırak işte canım ya. Şöyle mi yapacağım? He. Move object. <laughs> Aferin aferin. <laughs> Tamam. Teşekkür ettim canlar. Bu ne? Open. Kristal. Bunlar herhalde bir şeyler alacağız. Kristal mi artık ruh bir şey mi bilmiyoruz da. Buradan karşıya da gidiliyor. Buradan nereye gidiliyor?
Can you pick that up?
Burada olay var. Ha. Bunu mu düzelttik şimdi? Ha, düzeltince şey verdi. Bir özellik verdi bana. Tamam herhalde. Tunic oyunu aklıma geldi. O da böyle tilki oyunuydu ya. Tunic oyunu da kanalımızda var serisi. Güzel de bir oyundur. Güzel bir tatlış bir tilkinin maceradır o da. Onu da izleyebilirsiniz. Tamam. Başka. Road mu bunlar? Bak bak bak. Boss fight mı?
Let me help you.
Sana yardım etmeme izin ver.
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
Bak buna sana yardım edebilirim.
I know you are kind.
Seni tanıyorum çocuk.
You sense the power that flows through this land, but you do not fully understand it.
İşte bildiğin kötü karakter ya. Biz iyiyiz böyle tatlı, işte renkli orman falan. Bunlar da yani karanlığı, darkness'ı temsil ediyor. Klasiktir aslında. Siz kaçın canım, siz kaçın.
Death and corruption are all that remain here.
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit.
Bak bu topraklar hani iyileşebilir.
You must move on.
Burada kalmak zorunda değilsin.
You are the one who does not belong.
Gitmelisin.
I will never abandon my people.
Asla insanlarımı terk etmem. Boss fight mı? Gel bakalım. Sprout. Ne oluyor lan? Ona parry yapabiliyormuşum bak. Ha, ama şey bitiyor. Rotları kullan. Vur. <laughs> Aferin rotlar. Normalde onlar kaçardı ama kaçmadılar. Çok da zor değilmiş bu boss yani. Güzel. Bu bölgeyi de iyileştirdik. Büyük ihtimalle o boss son boss'tur. Oo, birileri daha geldi. Tatlışlar daha geldi. <laughs> Bu orman bizimdir. Tatlışlar. Bazıları küçük, bazıları büyük.
You can come out.
Bizimkisi de en küçük.
It's safe now.
Çıkabilirsiniz, hadi gelin. Artık güvende.
Look, Saya, she cleared away the poison.
Güvenli burası.
The little guys can eat it.
Zehri temizledi bak.
<laughs>
They love it.
<laughs> My name's Kena.
Ben Kena.
What are you two doing out here, alone in the forest?
Ne yapıyorsunuz burada ormandan tek başınıza?
Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves.
Bizi boş ver. Biz uzun zamandır buradayız.
I can see that.
Kendime dikkat edebiliyoruz, merak etme.
You both look very strong.
Evet görüyorum. Siz çok güçlü görünüyorsunuz.
Do you know who that spirit was with the horned mask?
Bu maskeli olan şeyi gördünüz mü?
We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger.
Ne yapıyor yani o?
Hey, what are you doing here in the forest?
Sen ne yapıyorsun asıl bu ormanda?
I'm searching for the sacred mountain shrine. Can you take me there?
Kutsal dağ tapınağını arıyoruz diyor.
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
Oraya ulaşmak istiyorsan önce bize yardım edeceksin.
Our brother Taro was trapped deep in the forest. We need you to help him.
Kardeşimiz Taro ormanda tıkılı kalmış yani. Ona yardım etmemiz lazım.
Great idea, Saya. That'll be easy for her. Did you see what she did to that stick guy?
Bu onun için çok kolay. Görmedin mi ona ne yaptığını?
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
Tamamdır. Ben Taro'ya yardım edeyim. Siz de bana bu ormanı.
Come on! Our village is this way.
Oo, 8 tane oldu. Mis. Bakayım etrafa da. Haydi bakalım. Oo, manzaralara bak. Şöyle manzaraları görünce içim açılıyor ya. Horizon evreni gibi. <laughs> Kena Bridge of Spirits karşınızda. Güzel yapmışlar ya. Harita artık var. Açık diyor. Şimdi gitmemiz gereken yer şu sağdaki yer değil mi? Taro'ya yardım edeceğiz. Bunlar ufak bir açık dünyası var gibi. Hep oralara gideceğiz herhalde. Gideceğimiz yer çok. Baksana. Bayağı herhalde gidiliyor. Evet dostlar, ilk bölüm birazcık kısa sürsün. Yarım saatte ilk bölümü yani şöyle bir ilk bakışını hem de yaptık. Hem de işte size oyunun dinamiklerini gösterdim. Nasıl bir yapıya sahip olduğunu gösterdim. İkinci bölümden tekrar devam edeceğiz ve önce Taro'ya yardım etmeye gideceğiz ve sonra da işte bu neydi? Mountain, işte dağdaki tapınağa gideceğiz herhalde. Şurada bir yerdedir diye düşünüyorum. Bir şey daha var. Var oğlu var ya. Evet dostlar, diğer bölümde buluşuyoruz. Heavy TV kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı da rica ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.